sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yüz sekiz Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz sekiz. Sakarya Savaşı sona erdiğinde toplanan malzemenin bir bölümü cephe gerisindeki menzil hatlarında depolanmıştı. Bir diğer bölümü cepheye ulaştırılmak üzere yola çıkarılmış ve bir başka bölümü ise Tekalifçi Milliye Komisyonlarının elinde bulunmaktaydı. Toplanan malzemelerin cepheye ulaştırılması zaman almaktaydı. Serpil Sürmeli, Milli Mücadelede Tekalifçi Milliye Emirleri, S. doksan iki yüz altmış beş, derlenmiştir. Aşağıdaki soruları tabloya ve metne göre cevaplayınız. Bir yukarıdaki tabloda toplanan kıyafetlerin maddi değeri neden yazılmıştır? Yazınız. Cevap, Atatürk'ün yayınladığı Tekalifçi Milliye Emirleri karşılıksız olarak alınan borç değildi. Bedeli sonradan ödenecek zorunlu borç idi. Her ilçede kurulan Tekalifçi Milliye Komisyonları, kimden ne kadar borç alındıysa kayıt altına aldı. Vatandaşlarından alınan bir iğne bile defterlere yazıldı. Ve Kurtuluş Savaşı kazanıldıktan sonra Tekalifçi Milliye Emirleri kapsamında alınan tüm borçlar hak sahiplerine geri ödendi. iki. Tekalifçi Milliye Emirleri sonucu toplanan malzeme daha çok hangi savaş sırasında kullanılmıştır? Yazınız. Cevap, Sakarya Meydan Muhaberesi'nde kullanıldı. sekizinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yüz sekiz Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.